Hepinize selam millet, ben Oksijen.
Hmm, kaçayım şu C S'leri.
Bugün sizlerle beraber Jungle'da Fiddle oynuyoruz.
Hop. Bir tane. Tık aldım.
Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar.
Aldım. Ha, not bad.
Solo'da da Mitfo kankim var. Hoş geldin kanki.
Merhaba. Hoş bulduk kanka.
Sana geleceğim bu arada.
Kanka ve le şeyler sen kayadan al. Lane Müslüman çıksın öyle. Şu an gelebilirsin. üç olacağım zaten. Ama üç üç diyelim pardon.
Geldim ben, hiç oldum.
Ben olamadım lan. Aha bu trolledi. Q'su yok, hiçbir şey yok.
Sen uzaklaş kanka. Ben de buradayım.
Flash'im var. Geldim.
Tamam, alırız onu. Boş flash bu arada.
Bak. Nice kanka. Flash attı mı? Görmedim.
Attı.
Ay amına ki ya. Misklik attı. Helal kanka. Sen o Vayne'i oynatmayacaksın ya inşallah.
İnşallah kanka.
Jax yok.
Tutuşturun da attı bu arada bana bu.
Burada. Aşağıdan geldi bu lavuk.
Yampre'ye bakmaya gitmiştir. Ben de Yampre tarafına iniyorum. Gözüm bende olsun kanka.
E mana yok, ne yapacağım? Kardeş.
Geleceğim mi daha, totem attı mı? Aa, kesmişsin zaten sen onu.
Kestim de. Kaçacak mı acaba?
Kaçamaz ya, manası yok. Tamam.
Okey.
Ben şunun blue tarafına bakacağım.
O niye herkes aynı hocaya gidip yazdı? Bot oynadı diyor mu?
Hmm.
Ölmeyin. İkinci değil mi? Allah Allah.
Oğlum bunun mavisi duruyor lan.
<sighs> Dön ya Gavat'ı. Dön. Dön şeyi. Gavat'ı şey, şeyini. Jax farmlar takıldı, gelmez sana. Ya Smolder döndü. Kanka bundan sonra bota oynasana. Bot kazanamazsa F atarlar.
Aynen.
Bot mid. Mid de fed biraz.
Mide zor ya. O çocuğa çok zor geldi.
Biraz zor o zaman bot. Full bot. Aha. Shaco yine botta. Vuruyorlar.
Ya kanka belli yani, adam üst ormanıma çıktı ya. Sen kim köpek?
Shaco burada. Can kaldı. Öf Yasuo ya. Pingleri kapatıyorum şunu.
Oy. Helal.
Bunları da alırız.
Aa, olmadı.
Bunu da aldık.
Ee,
Daha ne yapayım amına?
Hmm. Bir de defleyeyim bir önce.
Ne olur.
Oraya bota bak ultiyle. Nice. Zed de geliyor oraya. Aha kıstırdım lan. Buradayım ha.
Sana hiçbir şey yapamaz var ya.
Yapamaz yapamaz bu deli. Ay amına koyayım kaşla göz arasında aldı ya bir de. Cloud direkt siktir et.
Şey alameti mi var?
Olur gel bir de. Ama ben tepe çıkmam lazım. Top motor olmasın. Ne yapıyor ya? Ya şu Jax'ı keselim sonra. Bir var burada.
Burada biri var.
Bir can değil mi oğlum bu adam?
Gerizekalı. Boş ultiymiş.
Ya sana bir tane yapayım artık ya.
Ne olur.
Kanka.
Oynarım.
Vay amına koyayım dojladı. Ne oluyor buraya? Var mı yardım bana?
Bir dakika söyleyeceğim.
Ya sen bir... Ne kodum söylesin. Ha şuraya Q attım öldü. Biliyordum oraya gittiğini. Ejder var otuz saniye. Bu ne? Aha. Yetişebiliyoruz mu ona? Yetişemiyoruz ki. Aman aman aman. Ne yapıyor lan bu? Sen mi kayıtlayacaksın lan bizi? Amına koydum. Beni kayıtlıyor.
Hehehe.
Öldü.
Helal. Senin feelingin var. Nautilus'un stunları var. Keza ben öyle. Nasıl oynayacak ki benim burada?
Oğlum dar alanı kazanamaz bunlar ya. Ultim olmasa bile yani.
Biliyorsun.
Zor ya. Kanka. Bunlar bu kuleyi savunacak.
Bir dakika. Sen köşelere bir şeyler dur kanka. Şimdi Nautilus tam kaldı herhalde. Bunu da yapayım.
Şuraya çekmeniz lazım. Lan!
Bu ne? Anana kanka o ne?
Totem açacaktım ya. Yanlışlıkla bastım.
Sıkıntı olmaz herhalde ya. Aha. Ben şeyi korudum.
Tatlı bu.
Var ya ben oynadım bunu.
Daha <laughs> benim ulti <laughs> olmadan böyle şeyler yapıyor zaman koyayım.
Şey ya Z Z Smolder ulti attı tak E'yi bir koydum bunun gidişine.
Ben de bir Q koydum, standdan çıkamadı bana koyayım.
Sonunda da yapamadım ben buraya.
Bitti bu arada.
Bitti bitti. Ya gel. Tamam ya valla çok iyi.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.